Merhabalar, ismim Murat Bölük. Şu anda saç ekiminin 10. ayındayım. Gidişattan çok memnunum. Hayatımda çok şey değişti. Saçımdan da çok memnunum. Çevremden çok güzel tepkiler alıyorum. Bayağı bir gençleştiğimi hissediyorum. Burası çok güzel bir aile. Herkes çok ilgili. Harun Bey olsun, diğer ekip arkadaşları olsun, yardımsever. Herkese tavsiye ederim. İyi günler dilerim. Teşekkür ederim.